Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz açma tarifi arkadaşlar. Hiçbir yerde görmediğiniz, duymadığınız pastanelerde muhteşem açma tarifi. Açmalarımız arkadaşlar bir kilo üzeri yarım litre su, yani beş yüz milim su, yirmi beş gram tuz, seksen gram şeker. Dilerseniz yüz gram da şeker koyabilirsiniz. Evet, bunun haricinde otuz gram da maya arkadaşlar, yüz gram da sıvı yağ. Ekliyoruz unumuza, şu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Ellere karıştırabilirsiniz. Ben hamurum makine olduğu için makineyle karıştırıyorum arkadaşlar. Tabii makine oldu mu daha güzel. Makine daha güzel karıştırıyor arkadaşlar. Evet, hamurlarımızı arkadaşlar yüz on gramdan kestik. Şöyle bir kiloda arkadaşlar on beş adet çıkıyor. yüz on gram, yüz on beş gram arası kestiğimiz zaman toplamda on beş adet çıkıyor. Şimdi hamurlarımızı şu şekilde arkadaşlar yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Tamamdır. Üstünü yağlıyoruz arkadaşlar. Üstünü yağladım. Şöyle üstünü sıvı yağla yağladık. Tepsimize koyduk. Şimdi dinlendirmeye bırakıyoruz. Üstünü örtüyoruz. Yaklaşık yarım saat kırk dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alıyoruz. Böyle inceltiyoruz, kapatıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz ne kadar ince olursa açmamız o kadar güzel olur. Açmamızı şu şekilde inceltiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuz şu şekilde arkadaşlar. Üstüne bu kadar şöyle bir parmak arkadaşlar margarin yağımızı döküyoruz. Arkadaşlar şöyle bir parmak ucu. Evet arkadaşlar, açmamızı şu şekilde kapattık. Açmalar arkadaşlar iki ucunu birleştirin, şöyle yuvarlayın, tamamdır. Ya da döngeçli yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş yüz seksen derece fırınımıza atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık bir saat şu şekilde açmalarımızı dinlendirdik, mayalandırdık. Şimdi fırınımıza atıyoruz. Açmamızı yaklaşık bir saat oda sıcaklığına göre arkadaşlar bir saat bekletiyoruz mayalandırmak için.